Evet, halen o zaman dediğiniz gibi şeyler var, süreler var.
Aynen. Şu anda gündemde mesela Medipol Üniversitesi'nde yerler açıldı yeniden, özellikle sağlık alanı ile ilgili.
Hı hı.
Gelişim Üniversitesi'nde de yerler açıldı. Bu arada biz bir avantaj e, kampanya sunduk e, gelen müşterilere.
Evet.
Gelişim Üniversitesi'nde özellikle kaydolan öğrencilerimizin ikamet izinlerine başvurularını, yani ikamet izin başvurularını herhangi bir ücret talep etmeden bizler tarafından, Türk Permit tarafından desteklenmesine bir öyle bir kampanya sunduk. Şu anda eğer otuz Ekim'e kadar bize e, davet mektubu için başvuran kişiler olursa, hatta otuz Kasım'a kadar Türkiye'de bulunan yabancılar bile olsa Gelişim Üniversitesi'ni tercih eden kişiler, ikamet izin başvuru, dosya denetim, dan-, danışmanlık bütün hepsi bizim tarafından kendisine hediye olacak, yani başvuru için ücret almayacağız.
Evet, bu üniversite bazlı, Gelişim Üniversitesi'nde bunlar var. Ee, geçen tarihlerde de e, bin dolar yatırana bin beş yüz dolar e, evet.
Evet, bir de İstinye Üniversitesi için bizim depozito desteğimiz var. İstinye Üniversitesi de otuz Kasım iki bin yirmi beşe kadar kayıtlar yapıyor. Mesela İstinye Üniversitesi'nin depozitosu iki bin beş yüz dolar. bin dolar öğrenci ödediği zaman ve öğrenci gerçekten eğitim alma, bizim, bizim ihtiyacımız olan gerçekten okumak isteyen öğrenciler. Okumak isteyen öğrenciler olduğu zaman bin beş yüz dolar depozitosunu bizler karşılıyoruz şu anda İstinye Üniversitesi'ni tercih edenler için. İstinye Üniversitesi de Türkmenistan listesinde de aynı zamanda yıllık harcın en aşağısı fiyatı sekiz bin dolar. Bu da ne oluyor? Türkmenistan banka kuruna hesapladığımız zaman bin dört yüz dolar oluyor. sekiz bin dolar Türkmenistan banka kurunda bin dört yüz dolar oluyor.
Hmm.
Yıllık bin dört yüz dolar ödeme yaparak güzel, örnek veriyorum, fizyoterapidir, sağlık alanlarıyla ilgili bölümlerdir. Güzel bölümler var. İnanılmaz güzel ön açık bölümler var. International Trade var, örnek veriyorum, ekonomi. E, bu alanda da güzel ilerleyebiliyorlar. Bunu tercih etmelerinde bizler de destek olacağız. Ayrıyetten İstinye Üniversitesi'nde de ikamet kısmında destek olabiliriz diye düşünüyorum. E, ilerleyen zamanlar için gayet güzel bir destek olur öğrenciler için tercih ederse.
Tamam. Gayet güzel bir şey bu da. Türkiye içinden olanlar için bakın sorun yok. Yani Türkiye'desiniz, ikametlisiniz ya da bir başka vizeyle geldiniz. Ee, kırk beş gün zamanımız var ama Türkmenistan'dan, Tacikistan'dan vizeye tabi bir ülkeden gelecekseniz bu ayın sonuna kadar yapmanız lazım.
Aynen.